Çok kıymetli seyircilerim, bugün torunlarımla Almanya Ingolstadt'ta Baggersee denen bir gölün orasına geldik. Şimdi buradan size orada yaptığımız yürüyüşten kesintiler göstereceğim. Çok güzel bir yer. Hemen şehrin kenarında. Aniden şehrin bütün yoğunluğunu unutuyorsunuz ve normal doğa hayata geçiyorsunuz. Evet, şöyle size kayık kayanları gösterelim. Görüldüğü gibi çok güzel bir göl. Bugün sabahtan yağış vardı. Şu anda yağış bitti. İnsanlar yavaş yavaş gelmeye başladılar. Önümde kocaman asırlık bir palamut ağacı var. Böyle devam ediyoruz. Sizi doğayla baş başa bırakayım. Burası dediğim gibi Ingolstadt şehrinin hemen kenarında Baggersee diyorlar. Buranın yöresel ismi, bu gölün ismi. Çok güzel koşu alanları var. İnsanlar burada koşuyorlar. Evet, burada ördek yavruları var. Şimdi torunlarım ördek yavrularını seyrediyorlar. Ne yapacaksınız siz? Ayağınızı mı sokacaksınız? Yavaş yavaş gidiyoruz. Bak bu ördeklere bakınız.
Ablayı da çıkartacağım şimdi.
Ondan sonra gideceğiz.
Ablanın da ayaklarını.
Evet. Gördünüz mü yavruları? Evet, çekime devam ediyoruz. Çocukları uçtu uçtu yaptırıyorlar.
Zeynep ayak uyduramıyor. Uykusu geldi iyice. Hafsa'yı da kaldırmak için uğraşıyorlar. Evet. Sayın seyircilerimiz, Baggersee Gölü'ndeki ziyaretimizi yavaş yavaş sonlandırıyoruz. İnşallah güzel bir görüntü olmuştur. Hoşunuza gider. Doğa yürüyüşü yapmak isterseniz burayı size tavsiye ederim. Burada yakınlarda oturuyorsanız gelip gezip görmenizi ve huzur bulmanızı isterim. Diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalınız.